Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava uzun zamandır şey oynuyordum. Oynamıyordum daha doğrusu. Brawl Stars oynamıyordum. Bugün bir Brawl Stars oynayayım dedim. Bir de yeni mod gelmiş. Yeni moda da bir bakalım, bir inceleyelim. Ben bir bakayım yani, size de söyleyeyim iyi mi kötü mü. Siz de ona göre oyuna tekrar başlarsınız arkadaşlar. Şimdi Dynamike sev sever miyim? Pek de sevmem. Niye Dynamike oynuyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü Dynamike iyi bir karakter diye düşünüyorum. Şimdi şu arkadaşlar gerizekalı. Aslında ben dondursaydım o gerizekalıyı çok daha mantıklı olabilirdi. Takım arkadaşların değil bak. Takım arkadaşın yok edildi dedi. Ananı sikeyim. Beyler şu an çok kötü durumlar. Şunları hemen alalım. Kanka ben sizi ne zamana kadar bekleyeceğim? Frank bak. Veysel dayı. Sen mal mısın amınım? Bak girdin gene bak. Girdin girdin bak gene. Topun oğlu. Gum. Hadi lan gumle. Amına soktuğum. Şunu bir öldürsem. Gum. Öldün amına koy. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim aç. Oo, su geliyor. Su ebemize kayar arkadaşlar. Vallahi hiç affetmez. sekiz yükü var piçin. Amına soktuğum. Gel öl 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 öl. Amına koyacağım oğlum seni. Bu el bizde amına. Anam adam on beş yük yapmış lo. Adamın ayısı bile bile bizi öldürür yani. Ya kardeşim mal mısınız ya? Abi gerizekalı bu millet ya. Gel amına soktuğum gel. Gel gel gel. Takım arkadaşın yok edildi diyor ya. Bizim takım arkadaşım. Oha, Nita'yı öldürmüş. Helal lan Veysel dayı. Dayı ölme amına koyayım. Helal lan. Helal lan aslan kardeşim. Oğlum amının bir ölmediniz amına soktuklarım. Nasıl bir adamsınız ki la? Helal lan Veysel dayı. Vallahi helal olsun amına koyayım. Beyler şimdi bir kazanmışık. Bize hediye var mı? Yok amınım. Niye yok? Neyse daha çok kazanacağız İnşallah. on iki tane biletimiz var. Hepsini harcayacak inşallah arkadaşlar. Dynamike'ı da oynamayı severim. Niye? Dynamike güzel bir karakter baba. Şimdi şeller meller var. Şeller falan sıkıntı değil.
Yanar yani. Şelleler yanar abi. Bu ne lan? Oğlum baz geliyor. Şu arkadaş ben patlatayım mı? Gümledeyim bak. Oturayım bombaya. Helal lan El Primo. Şurada bizi bekleyen yavşaklar olabilir. Şurada şeli var. Ben şuradan bir ultimi doldurayım. Hop güm. Güm. Bak nasıl öldürdüm amını. Vay kaşar vay. Kaşarın tohumu. Geliyor got veren. Got sikle. Gel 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 gel. Gel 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 bana bir yapışala. Tüh. Bana bir yapışsaydın. Başına gelecekleri sana göstereceğim de ananı sikeyim. Oo Mortis öldü. Mortis'in amına koydum. Kaçıyorum. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Anam takım arkadaşım yok edildi. Guu. Amına soktum. Lan arkadaşlar vallahi iki tane salak da gitti. Bu da donmadı amına koyayım. Biz boku yedik amına. Ananı sikeyim. Vay piç vay. Orada ne duruyorsun lan kavat? Lan orada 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 orada. Girmeyin daha. Girme daha girme. Kanka girmesene. Al. Şele dediğin böyle öldür. Ananı sikeyim. Kucağıma oturdu adam. Alın lan amına koyayım. Alın lan alın lan. Avradını siktiklerim. Alın lan. Amına soktuklarım. Alın lan. Al lan al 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 al. Al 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 al. Öldür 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 öldür. Öldür lan öldür. Lan öldür lan öldür lan öldür. Lan öldür lan öldür öldür öldür. Amına soktuğum öldürsene. Göt verenin çocuğu. Allah Allah. Beyler çok sinirlendim ya. Allah Allah. Bize de altı tane geldi lan emmoğlu. Baksana. Oo abi bence bunlardan iyi bir şey çıkıyor beyler. Oynamaya devam edelim. Dynamike iyi oynuyor mu? Yorumlarda yazın. Valla bence iyi oynuyorum da takım arkadaşlarım gerizekalı ya. Takım arkadaşlarımla gezeceğim bundan sonra. Nani'nin canına baksana, iki bin sekiz yüz canı var ama osursan ölecek amına koyduğum. Al amını sikeyim. Öl amına koyayım. Got, got hoş. Got siklik pezevenk. Gel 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 gel. Geliyorum ha geliyorum. Geliyorum ha geliyorum geliyorum. İsmail bana bir yanaşla Allah'ını seversen kardeşler. Geliyorum bak. Bak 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 bak. Hop amına soktuklarım. Öldün. Kanka öldün ki. Gum bak. Öldün kanka diyorum ya. İsmail öl. İsmail de öldü beyler.
Anam, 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 anam. Al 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 kaç, al kaç, al kaç. Al kaç, al kaç. Al kaç. Amına soktuğum. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Amına koduklarım, al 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 al. Al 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 al. Al. Baba oyun dediğim böyle oynanır. üçe sıfır amına koymuşum oyunun. kırk bin hasar ne demek? Baba süper oynadım. Helal olsun vallahi. Yemin ediyorum çok iyi oynadık. yüz altın çıktı. Sıralama on üç. Baba iyi. Vallahi süper. Şimdi dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, bence iyi oynuyorum. Sizce nasıl oynuyorum? Bir yorumlara yazın bakayım kardeş. Dynamike Pro'su muyum değil miyim? Şimdi bize gelen adamlar Frank'le şu karakter. Bu karakterin ne olduğunu bilmiyorum. İyi. İdare eder. Bak Frank hemen ortaya girdin. Amanım yani abi insan mal olur da bu kadar mı olur la? Oğlum biz arkadaşınız bak yanında yokuk da amanım. Vallahi Frank oynuyor mu ne oluyorsun ama vallahi ecik oynuyormuş tipi var sende. Got veren Frank. Frank iyi oynasa da ben daha iyi oynuyorum beyler. Amına soktuğum. Gelsene be. Sana ben bir sürpriz yapayım. Vay kavatın dölü vay. Gel bakayım buraya gel. Gel la gel gel gel. Gel amına soktuğum gel. Gel buraya gel gel. Buraya gel. Siz onlara bakın emmoğlu, ben öbürlerine gidiyorum. Öbür takım nerede? Gel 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 gel. Gel gel gel. Heh. Gel sen de gel. Hop gum. Bak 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 bak. Gel la gel la gel. Gel gel ha gel. Gel peşime gel gerizekalı gel daha gel. Gel daha gel amına soktuğum osuruk. Osuruğu cinni götüren. Gel bakayım al. Al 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 şu bombayı bir tut alayım mı sen? Tut. Tut ulan. Vay Frank vay. Aferin lan Frank. Vallahi senin sayende kazandık emmi oğlum. Allah helal olsun oğlum. Bizim Frank sayesinde kazandık beyler. on birinci olduk. altı tane verecek. İyi. Yeter am daha ne isteyeyim le. altı tane yeter abi. Bunlardan karakter falan çıkmıyor mu acaba arkadaşlar? Daryl var. Emz var. Vallahi bu elde iyi oynar mıyız bilmiyorum. Ortaya darsak oynarız ya. Dal dal dal. Dalla dalla dalla. La dalla dal. Gel gel gel. Gel Allah'ını seversen gel. Gelsene bir kanka.
Oğlum biz oyunun ta başından kaybettik. Bir şey söyleyeyim mi? Niye? Çünkü ben öldüm. Oğlum Leon senin kalıbını sikeyim. Ben Leon olacağım şimdi oyuna bitir, oyunu bitirdiydim. Öldür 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 öldür. O Leon'u öldür. Kaç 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 kaç. Kaçın uşak kaçın. Ben bir ben bir doğayım. Ben bir doğayım. Ben bir doğayım. Ben bir doğayım. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. El Primo gel. Ananı sikeyim. Adam gizlenmeyi açmış. Vay uç vay. Vay orospu çocuğu vay. Kaç la kaç. La kaç la kaç la kaç. La kaç la kaç. Ben bir doğayım alayım mı oğlum? Al amına sokayım. Al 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 al. Şunu öldür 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 öldür. Lan kardeşim mal mısın ya? Allah'a git ya. Kaçmayla bu oyunu oynanmaz bari öyle amına. Oo, bunların gücü de sıkıntı. Biz bunları eksi öldürürük amına. Vallahi en son iyi bir sürpriz yapacaktım da. Sıra iki olunca veriyor mu? Veriyor herhalde la. dokuzuncu olduk amına. dört defa yenmiş amına koyayım. Beyler video biraz uzun olacak. Niye? Çünkü bu mod güzelmiş ya. Modu beğendim yani. Colt var, Lily var. Ama bence Colt'la Lily ile pek bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Niye? Çünkü abi Colt amına koyayım bunun burası. Al yarrağım. Sen benim tamam arkadaşımı öldürdün ya. Ben de senin ananı sikeyim. Tamam mı? Tamam de la yarrak. Heh. Gotoş. Gotunu siktiğim. Siktir git. Siktir git lan. Siktir git. Amına soktuğum al. Don amına siktiğim. Lili kaç. Lili kaç kaç kaç. Stu geliyor kaç. Kaç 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 kaç. Şu, şu piçi bir dondurayım mı la? Gel gel gel. Bu şimdi gaflete kapıldı, tamam, beni kovalayacak. Amına soktuğum al. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Vay avradını siktiğim vay. Vay avradını kaç kaç la kaç la kaç. Kaç la kaç. Amına koyayım vay. Çok kötü oldu beyler. Amanım on altı bin hasar vermişim, Ben daha ne uğrayayım la. Ben daha ne yapayım la. Arkadaşlar neyse bu ellikte benden bu kadar ya. Yeter amınım. Uzun zamandır video atmıyordum. Yeter bu kadar. Hadi bir şey diyorsunuz mu? Görüşürüz hadi.